Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlarım, hanımların imtihan unsuru olması. Buhari nikah on yedi nolu hadis-i şerifte Bismillahirrahmanirrahim. Ma terektu ba'di fitneten hiye ezarru aler ricali minen nisai sadaka Resulullah. Benden sonra erkeklere kadınlardan daha zararlı bir imtihan unsuru bırakmadım. Hadis-i şerif her ne kadar erkeklere seslense de kadınların bu hadisten alacakları bir takım dersler vardır. Öncelikle kadının erkekler için imtihan sebebi olmasını iki başlık altında düşünmek gerekir. Birincisi, kocanın hizmet ve ilahi kelimetullah gayretlerine mani olması. İkincisi, kadının işve ve cazibesiyle erkeklerin gönlünü ve aklını çelebilmesi olarak özetleyebileceğimiz potansiyel tehlike. Bazı hanımlar eşlerinin Allah yolunda koşturmalarına, zamanlarını hayırlı işlere adamalarına veya mallarını Allah yolunda tasadduk etmelerine karşı çıkıp onlar bu fedakarlık ve gayretlerinden döndürmeye, vazgeçirmeye çalışabilirler. Sen yokken biz ne yaparız? Paranı boş yere harcama, çoluk çocuğunu düşün gibi telkinlerle erkeklerin hayır yapmalarına mani olabilirler. Bunun yanında eşlerinden sahip olduklarından daha fazlasını istemek suretiyle onları gayrimeşru kazanmaya sevk edip günaha itebilirler. Nitekim rivayete göre bir, bazı sahabilerin eşleri ve çocukları bu türlü gerekçe ve bahanelerle onları hicret etmekten geri bırakmışlardı. Bundan dolayı büyük bir manevi kayba uğradıklarını fark eden bu sahabiler hanım ve çocuklarını cezalandırmaya kalkınca Tegabun suresinin on dördüncü ayetinde Ey iman edenler, eşlerinizden ve evlatlarınızdan size düşman olanlar da çıkabilir. Böyle olanlara karşı dikkatli olun. Bununla beraber müsamaha eder, kusurlarına bakmaz, onları affederseniz bu da sizin için bir fazilettir. Çünkü Allah da gafurdur, rahimdir. Affı ve ihsanı boldur. Siz kusurları bağışlarsanız o da size öyle muamele eder. Ayeti nazil olmuş ve onları daha hoşgörülü davranmaya ve affetmeye davet etmiştir. Değerli dostlarım, yaşanmış bu vaka bize göstermektedir ki kadın ve çocuklar bazen eşler için bir imtihan unsuru olmakta, onlar yapacakları hayırlı işlerden geri bırakabilmektedirler. Bunun için kadın erkek için bir imtihan ve sınama sebebi olabilir. Tabii benzeri bir durum erkekler için de söz konusudur. Yani meşru dairede hayırlı işler yapmak isteyen bir hanıma eşi engel olmak isteyebilir. Bu da kadın için erkeğin bir imtihan unsuru olabilmesi demektir. Bu açıdan eşlerin birbirlerinin hukukunu ihmal etmeden meşru çerçevede hizmet etmesine, hayırlı işler yapmasına her iki taraf da sıcak bakmalı ve birbirlerini desteklemelidirler. Meseleye kadının işve ve cazibesiyle erkeklerin gönlünü çelmesi açısından baktığımızda da bu yönleriyle öne çıkan kadın erkek için ciddi bir imtihan sebebidir. Zira tarih boyunca görülen bir gerçektir ki kadının bu yönü her türlü amaca ulaşmada öne çıkan bir unsur olarak kullanılmıştır. Maalesef bazen bunu kadın kendi iradesiyle yapmış, bazen de başkaları onun bu yönünü kullanarak gerçekleştirmiştir.
Nitekim bugün gerek yazılı ve gerekse görsel basında yüzlerce örneğini gördüğümüz üzere kadın her vesileyle bir reklam aracı olarak kullanılmakta ve vitrine çıkarılmaktadır. Buna binaen Kur'an-ı Kerim Ali İmran suresinin on dördüncü ayetinde insanın bazı dünyevi zevk ve nimetlere düşkün olarak yaratıldığını hatırlatmış ve ilk olarak karşı cinse meyil ve arzuyu nazara vermiştir. Burada özellikle hatırlatma gereği duyduğumuz husus kadının mutlak ve genel anlamda fitne ve imtihan unsuru görülmediği, belli vasıf ve zaaflarıyla öne çıkanlar için böyle bir değerlendirmenin mevzu bahis olduğudur. Değerli dostlarım, İslam bazı muharref dinlerde ve din görünümlü batıl inançlarda olduğu gibi kadını şeytanın ürünü veya kötülüklerin tohumu olarak görmez. Erkeği kadının egemen bir efendisi saymadığı gibi kadını da erkeğin hakimiyetine teslim olmaktan başka çaresi bulunmayan zavallı bir mahluk olarak da kabul etmez. Bir zamanlar batıyı kasıp kavuran kadının ruh sahibi olup olmadığı meselesi hiçbir zaman Müslümanlar arasında tartışılmamıştır. İslam insanın işlediği ilk günahtan ve beşerin cennetten çıkarılmasından da kadını sorumlu tutmamıştır. Cenab-ı Allah ilahi kelamında Hazreti Adem ile Hazreti Havva'yı beraber konuşturmuş, şeytanın ikisine birden vesvese verdiğini, o ilk sürçmeyi beraberce yaşadıklarını, hatta sürçmede önceliğin Hazreti Adem'e ait olduğunu ve sonra yine ikisinin birden tövbe ve istiğfarla Allah'a yöneldiklerini anlatmıştır. Dolayısıyla İslam ilk günah gibi bir vebali asla kadına yüklememiş, böyle bir zelle yüzünden onu kınamamış ve kadını insanlığı cennetten yere indiren günahkar bir varlık saymamıştır. İnsan mal, mülk, makam, mansıp, evladı, iyal ile sürekli denenip sınandığı gibi kadınla da imtihan olabilir. Zaten bir imtihan unsuru olması açısından kadına fitne de denilmiştir. Bir kısım müminlerin sabah akşam dualarında Allahümme ecirna min şerrin nisa, Allahümme ecirna min bela'in nisa, Allahümme ecirna min fitnetin nisa demeleri, yani Allah'ım erkekliğin altında kalıp kadınla imtihanı kaybederek bir kötülük işlemekten bizi koru. Allah'ım şehvetin arkasında sürüklenip bir felakete uğramaktan bizi muhafaza et. Allah'ım bir kadının cazibesine kapılıp doğru yoldan sapmaktan bizi halas eyle diyerek Allahu Teala'ya iltica etmeleri kadının potansiyel bir iptila vesilesi olmasındandır. Güzeller güzeli yaratıcı kadına cemalinden bir parıltı vermiş ve onu tenasübü güzelliği, edası ve endamıyla erkeğin gönlüne çok cazip gelebilecek bir hilkatte yaratmıştır. Bazılar o cazibe karşısında iradelerinin hakkını vermekte zorlanabilirler. Kadını bir imtihan vesilesi görür ve onun karşısında İradesiz davranmamak için de sabah akşam ellerini açıp arz ettiğimiz gibi Allah'ın hıfzı ile himayesine sığınırlar. Yoksa müminler kadının şer, bela ve fitne olarak yaratıldığını asla düşünmez ve kadın fitnesinden korunma dualarını o batıl inanca bağlamazlar. Değerli dostlarım, bu açıdan aslında erkek ve kadın için bir imtihan aracıdır ve kadın da erkek sebebiyle başına gelebilecek şerden, beladan ve fitnelerden sürekli Hazreti Hafiz'e sığınmalıdır. Hatta o da dilerse dualarında Allahümme ecirna min şerri ricali, Allahümme ecirna min bela'ir ricali, Allahümme ecirna min fitnetir ricali diyebilir. Evet, erkek kadın münasebetleri çerçevesinde her ikisi de birbiriyle imtihan olmaktadır ve her biri diğeri için bir imtihan unsuru, bir bela sebebi ve bir fitne vasıtasıdır. Hasılı kadın kocasını hayırlı işlerden engelleyici değil, ona müşevvik olmalı, teşvik etmeli. Hazreti Hatice annemizin Efendimiz'e destek çıktığı gibi hak yolunda her zaman kocasını gayrete getirmelidir. Diğer taraftan kadın potansiyel olarak erkekler için taşıdığı tehlikeyi iffet ve nezahetiyle bertaraf etmeli. Hazreti Meryem gibi iffet ve izzetiyle örnek olmalıdır. Böylece kendisinde bulunan potansiyel bir menfiliği iradesiyle aşmış olacak ve inşallah amudi velayetin dikey velilik kapısını açarak manen az zamanda çok mesafe alacak ve hakkın rızasına nail olacaktır. Rabbim rızasından ayırmasın, gerek hanımları gerek beyleri birbirine imtihan vesilesi kılmasın. Allah'ım bizleri kaldıramayacağım şeylerle imtihan etme, eşlerimizle güzel geçinmeyi, huzurlu yaşamayı nasip eyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.